Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıyamet saati yaklaştı. Ay yarıldı. Bir mucize görseler hemen yüz çevirirler ve süre gelen bir büyüdür derler. Yalanladılar. Nefislerinin arzularına uydular. Halbuki her iş yerini bulacaktır. Andolsun ki onlara kötülükten vazgeçirecek nice önemli haberler gelmiştir. Bunlar üstün bir hikmettir. Fakat uyarılar fayda vermiyor. Sen de onlardan yüz çevir ki o gün çağırıcı görülmedik müthiş bir şeye çağırır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gözleri düşkün düşkün zelil ve hakir kabirlerinden çıkarlar. Sanki yayılan çekirgeler gibidirler. O çağırana koşarak kafirler bu çetin bir gündür derler. Onlardan önce Nuh'un kavmi de yalanlamıştı. Kulumuzu yalanladılar ve cinlenmiştir dediler. Ve Nuh davetten vazgeçmeye zorlandı. Bunun üzerine Rabbine ben yenik düştüm, bana yardım et diyerek yalvardı. Bize, biz de boşalan bir su ile göğün kapılarını açtık. Yeri de kaynaklar halinde fışkırttık. Derken sular takdir edilmiş bir iş için birleşti. Nuh'u da tahtalardan yapılmış çivilerle çakılmış gemi üzerinde taşıdık. Nankörlük edilen kulumuza bir mükafat olmak üzere gemi gözlerimizin önünde akıp gidiyordu. Bunu bir ibret olarak bıraktık. İbret alan yok mudur? Benim azabım da ve uyarılarım nasılmış görsünler. Andolsun biz Kur'an'ı öğüt almak için kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mudur? Ad kavmi de yalanladı. Azabım ve uyarılarım nasıl oldu? Biz onların üstüne uğursuzluğu devam eden bir günde dondurucu bir rüzgar gönderdik. O rüzgar insanları sökülmüş hurma kütükleri gibi yere seriyordu. Nasılmış benim azabım ve uyarım? Andolsun biz Kur'an'ı öğüt almak için kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mudur? Semud da o uyarıları yalanladılar. Bizden bir insana mı uyacağız? O takdirde biz apaçık bir sapıklık ve çılgınlık içine düşmüş oluruz dediler. Zikir ve aramızdan ona mı bırakıldı? Hayır, o yalancı küstahın biridir dediler. Zikir aramızdan ona mı bırakıldı? Hayır, o yalancı küstahın biridir dediler. Yarın onlar yalancı küstahın kim olduğunu bilecekler. Biz onlara kendilerini imtihan etmek için dişi deveyi göndereceğiz. Onun için sen onları gözet ve sabırlı ol. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlara suyun aralarında paylaştırılacağını haber ver. Her içene düşen miktar hazır kılınmıştır. Bunun üzerine arkadaşlarına bağırdılar. O da bıçağı çekerek deveyi kesti. Ama azabım ve uyarılarım nasıl oldu? Biz onların üzerine tek sayha, korkunç bir ses gönderdik. Ağılcının topladığı çalı çırpı kırıntıları gibi kırılıp dökülüverdiler. Andolsun biz Kur'an'ı öğüt almak için kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mudur? Lut kavmi de uyarıları yalanladı. Biz de onların üzerlerine taşlar savuran bir fırtına gönderdik. Yalnız Lut ailesini seher vakti kurtardık. Katımızdan bir nimet olarak biz şükredeni böyle mükafatlandırırız. Lut onları bizim yakalamamıza karşı uyarmıştı.
Fakat ikazlara karşı kuşku duydular. Onun konuklarından murad almaya kalkıştılar. Biz de gözlerini siliverdik. Haydi azabımı ve uyarılarımı tadın dedik. Sabah erken onları kararlı bir azap yakaladı. Azabım mı, azabım ve uyarılarımı tadın dedik. Andolsun ki biz Kur'an'ı öğüt almak için kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mudur? Şüphesiz Firavun ailesine de uyarıcı peygamberler geldi. Lakin onlar bütün ayetlerimizi yalanladılar. Biz de onları çok kuvvetli ve kudretli bir yakalayışla yakaladık. Bu kıssalardan hisseye gelince, şimdi sizin kafirleriniz onlardan hayırlı mı? Yoksa kitaplarda sizin için bir beraat mi var? Yoksa biz birbirimize yardım eden bir topluluğuz mu diyorlar? Herhalde o topluluk bozulacak ve geriye dönüp kaçacaklardır. Bilakis kıyamet onlara vaat edilen asıl saattir. Saat cidden çok feci ve acıdır. Muhakkak ki suçlular sapıklık ve çılgınlık içindedirler. O gün yüzleri üstü ateşe sürüklenecekler. Cehennemin dokunuşunu tadın denilecek. Haberiniz olsun ki biz her şeyi bir kadere göre yarattık. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Buyruğumuz yalnız bir tektir. Göz açıp yumma gibidir. Andolsun biz sizin benzerlerinizi hep helak ettik. Öğüt alan yok mudur? İşledikleri her şey kitaplarda mevcuttur. Küçük büyük hepsi satır satır yazılmıştır. Takva sahipleri cennetlerde nur içindedirler. Güçlü padişahın huzurunda doğruluk koltuklarındadırlar. Sadakallahu lazim.